Here.
Çık oradan. Çık.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Selam canım. Ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Abone oldum.
Eyvallah, eyvallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz.
Kayıtta mıyız şu an? Kayıtta mıyız? Kayıtta mıyız?
Aynen kayıttayız.
Aa. Kayıttayım.
Siz de Berat gibi abone olmak isterseniz abone ol butonuna, sonra zil tuşuna basmayı unutmayın. Aa, sen ne yapıyorsun orada? Gördüm. Oo, yedi o benden, kaçtı. Şurada da heal aldı bir tane biri.
Headshot.
Öldü. Yat aşağı. Bir tane daha mid var ya.
Short'u arkalıyorum.
O da öldü. Ne oldu? Siz ne yaptınız?
Short'tayım ben şu an.
Bunlar niye B'ye girdi ya bizden habersiz?
Spike down B.
Tamam.
Solum. Şurada adam.
Şunu alıp vereyim.
Şurada şurada. İndi aşağıya.
One enemy remaining.
Yeah! Hadi bakayım. Yatın aşağı.
Abi güzel silah var mı? Güzel silah ha. Tamam. Abi daha
Videonun açılışını Ace'le yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan ne Smurf, iki kişi duvar arkası vurdu. Salak, duvarın arkasında sanki görmedim ben onu yani. Çıkıp duvarın arkasına giriyor, duvara ateş ediyorum, <laughs> ölüyor. Bloklama beni.
Yikes.
Heal var mı? Heal var mı Sky?
Bir tane yedim kafaya.
Sky heal lazım bana.
Mid'de iki kişi var.
Sky.
Here. Blocking sight.
Sky ölüme gidiyor.
Gitti öldü ya.
Last player standing.
Sky ne yapıyor ya?
Enemy down.
Helal be.
B'deler muhtemelen. Şu arkan gelebilir. A'ya yönelebilirsin yavaş yavaş. Soldan yukarı git. Adamları karşıla. Oradan birini vurmaya çalış.
30 seconds left.
Şuradan.
One enemy remaining.
Koş şimdi aşağıya.
Helal.
Koş koş koş. Diğeri B'de muhtemelen. Kur.
10 seconds left.
Spikes down. Placing swarm grenade. Turret out.
Ha, short'ta tam biliyorsun yerini.
Turret destroyed.
O seni Heaven altı sanacak bence.
Found them.
Helal be sana.
Helal sana.
Swarm grenade out.
Bu ne ya? Smoke attılar. Ölemem böyle bir noktada ama.
Enemy in defender spawn. No. Time to hunt. Scout destroyed. Spike carrier is dead.
Last player standing.
Yapma ya.
Sikeyim.
Çok kötü vurdum.
Spike down B.
B yapmışlar.
Diğerleri hep B'de galiba Reyna.
Three souls.
Yedim ev. Biri City'de, biri içeride galiba ya.
One enemy remaining.
Helal.
Four dead.
En kolayları kaldı, aldın eli.
30 seconds left.
Market yanındaki sol yeri desene. O sol yerdeydi Sage. Solda.
Şu sol var ya, merdivenlerin kenarı, oradaymış en son. Merdivenlerin yanı var ya sol. Ha, orada oturuyormuştu. Değil artık.
I have the spike.
Side'da muhtemelen ya.
10 seconds left.
Arkan geldi.
8.
Helal be. FF gelecek ya bu maça muhtemelen.
Hawk out!
Still in sight.
Ver kafayı bana.
Still in sight.
Ne oluyor lan?
Hawk out! Blinded.
Var.
Stay down.
Vurdum.
Blocking sight. Blocking sight. Hi! I'm pissed!
One enemy remaining.
Ne güzel kızdı la o.
Aa boşmuş, gel gel. Solunuza dikkat edin.
Ana sikim boş.
Değilmiş değilmiş. Heaven'da Heaven'da. Şeyde aşağıda altın. Ha, ben öldüm lan, araya gittim.
Carrier is dead.
Spike down A.
Helal. Ne saçmaydı ya. 3 kişi koşuyoruz, aradan bana HS attı ya. Hem de Guardian'la. Açılmış adam.
Bye.
One enemy remaining.
Tamam, öldü o da. Ellerim çok üşüyor ya.
Ya uf. Yanlışlıkla Q'ya bastım ya. Keşke alınabilse ya. Niye gidiyor ki abi ya? Mesela Sky'ın aman Neon'un E'sinin enerjisi bitmiyor. Ben Q atınca bitiyor ya.
Ama sen başka bir yere çıkabiliyorsun.
Evet geldi buraya. Yukarıda adam. Aşağıda bir yerlerde.
Enemy spotted. Hawk out.
Öldü tamam. Kolay. Siz vurdunuz hepsini.
Aa, boş o zaman bu hesaba göre.
Yo değil işte, Neon var. Kanka dur.
Rampada. Heaven'da. Short gelebilir ha, dikkat edin.
No charges left.
Sky ne yapıyorsun orada? Ya
Berat sağ sağ. Berat sağ.
Tamam.
Yani short şeyden
ben ne oynuyorum ya bir saattir.
30 seconds left.
Ya Sky deli misin sen ya?
One enemy remaining.
One dead.
Tamam.
Sage kolay kanka.
Spike planted.
Kapat orayı bence Berat.
Kapalı kurdu bu arada. Geliyor üstüne muhtemelen. Helal.
Watching this spot. Here. Go on my mark, yeah?
130 yemiş ya ne?
I need help. Watching this spot. Go on my mark.
Ultim var bu arada ya.
Mid'de. Ay niye Spike bende?
Spike down mid.
Hadi be kanka, Spike'ı atsana, neredesin?
Ben niye bende olduğunu anlamadım. Ben yanlışlıkla almışım. Pardon.
Nerede Spike?
Şey mid'deyim. Arkadan gidersen alabilirsin.
Blocking sight.
Şurada değil mi? Arka
Aha, arkadan gidersen rahat alırsın. Mid'den geçmene gerek yok. O sniper noktası var ya, orada duruyor Spike.
Aşkım Spike'a gidiyor.
Ya vuramadım adamı ya.
Lan aşkım.
30 seconds left.
Helal.
Helal.
Şimdi bir bela izleyeceğiz. Altı canla.
Yok öyle bir şey.
Hepsi midde en son.
See ya.
Helal.
Ay çok kötü.
Get out of my way.
Çok kötü attım. 101 yedi Phoenix.
Açıldılar mı?
Mid'deler iki kişi. Belki 3 kişi.
Reloading. Time to hunt.
They're concussed.
Onun mid.
Burada Sage de burada.
Geliyorum ben seninle. Sage nerede?
Blocking sight.
Büyük ihtimal solunda ama.
Blocking sight.
Sage solunda ya.
Burada değil ya.
Ama duvar attı.
Değil değil, burada değil. Sen kur.
Spike sende.
Bendeymiş gerçi, tamam dur.
Ben de.
Placing sentry.
Sağa dikkat etsene.
Initiated. Spike planted.
Çok güzel ulti.
Ben sola bakıyorum abi.
Auf Wiedersehen.
Sola
Helal.
Last player standing.
Vuramadım.
Sağ mı?
Evet.
One enemy remaining.
Helal. Diğeri de geldi.
Helal be sana.
Oo! <laughs> Aimlock mı açtın be?
And let's win and get out of here.
Bu benim videom yalnız. Beni geçemezsin. Bu ne böyle?
Harbi ha, Melisa MVP. <laughs>
For you Hermanita.
Hawk out. Blinded. Time to hunt.
Ben size sola bak.
Sola geçti. Tut bakayım şunu bir.
There.
<laughs>
Vallahi tuttu lan.
Biri
Bura boş gibi ya artık.
One enemy remaining.
Vurdum lan ona da. Bombayı kurmayacağız galiba.
Flawless.
Spike kimde ki?
Sky alıyor üstüne. Ondan sonra kurmadan geziyor öyle. <laughs> Killjoy Smurf müsün?
<laughs>
Placing alarm bot.
Aptal çocuklar açmak yok mu acaba ya?
Nailed him.
Onlar saçmalamaya başladılar gerçekten.
Bana geldi ya.
Blocking sight.
Nerede?
Who?
Helal.
Middeler galiba.
Bir arkanda Enes.
Duydum.
Nerede ikisi?
Biri short'ta, biri karşıya geçti mi koşarak?
Geçti geçti.
Placing swarm grenade. Bomb grenade.
One enemy remaining.
Bomb grenade out.
Predicted this.
Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Aa, benim de götümü sıyırdı.
A day work.
Beni havaya kaldıracak bir şey yok değil mi? Yok.
Evet.
Sky yok. Şey aman Sage yok.
Drone'uma binebilirsin.
Keşke binilse lan, çok iyi olmaz mı?
Evet.
Ha.
Attığın zaman üstüne otursam o uçarken yanında gitse.
Binilmiyor mu ki acaba ya? Hiç denedin mi?
Yok binilmiyor, denedim.
Terminated.
Helal.
Market var.
Killjoy Smurf müsün? Geldim.
Phoenix pazar.
Dur bana yardım.
Blocking sight. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Spike down mid.
Ya silah düşmüş amına koyayım. Neden ya?
Ortada düştü yani.
B side temiz bu arada ya.
A site de temiz.
One enemy remaining.
Lan kaldır.
O da orada, o da orada.
Tamam.
Helal. Yine beni geçti.
Last round in the half.
<laughs> Böyle olmaz ki ama bu benim videom.
Ama sen vurmadın ona.
Evet arkadaşlar. Öyle bir şeyler denedim ya.
Şunu alıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi bu ne?
Tüm parayı oluyor. Ha, onu ben attım.
Onlyfant'ım var.
Onu ben attım. Hem operatör hem Phantom aldım.
İyi, ben de bir tane Vandal atayım. Vandal da kullanırız belki.
Don't overthink.
Bir tane de Odin atayım.
My job.
Belki onu da kullanırız. <laughs>
Placing alarm bot.
Scanning ahead.
Gun here.
Ne yaptı o ya?
There they are.
Ya öldüm. <laughs> Neyse Mesa taşır ya.
Hmm.
Hayır.
Short'ta bir tane vardı, öldü. A boş galiba ya. Berat Spike'ı al gel. Şeyin altında olabilir. Heaven altında oturuyor olabilir. Mesa bir kontrol et istersen.
Hawk out.
Aha orada. Yukarıda Heaven üstü. Yok solda biraz daha.
One enemy remaining.
Tamam Sage kaldı sadece. O da solunda. Orada bahçede.
Tamam.
Okunu bırak.
Sen sor.
Spike planted. Scanning ahead.
Onu da çek kanka onu.
Shock dart.
Evet, harikaydı.
Kaan alıp şey mi?
You will not kill my ally.
Yukarıda kaldırdı.
One enemy remaining.
Taken out.
O da orada.
Drone'unu at. Drone'unla işaretli adamı markla.
Take flight.
Solda bak. Solda. Orada adam.
Joke's over! You're dead! Enemy tagged.
Üstüne gelir mi?
Last player standing.
Gelecek üstüne. Buraya gelecek. Berat sabit durup aim tutsan adamı vuracağım bu arada.
Berat dur lan.
Niye koşuyorsun?
Clutch.
Ah. Olmadı.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Aim'in de güzel. Adamın kafasını buluyorum. Bana bak bir. Bana bak bir. Şöylesin, tam adamın kafasına bakıyorsun ama sonra ateş etmeye başlayınca sağa sola yürüyorsun ya böyle. O mermiler saçma sapan yerlere gidiyor. Dursan tamamen kesin vurdun yani. Net vurdun.
96 yedi Sage. Orada.
One enemy remaining.
Öldü.
Bir şey diyeceğim, bu video benim videomdu arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Şey. Açılıyor ya.
Ben MVP olmalıydım ya.
Hala şansın var. İki belaya MVP'sin.
İki bela yapıyor.
Yani son iki round kaldı, hepsini vur diyorsun.
Nereye düşecek o?
Lan ne yapıyorsun deli?
Düşmüyor.
Enemy kill.
Woo! Vuruşun güzelliğine bakın. <laughs> İkisi de burada.
Benim silahımı aldı bu arada. Silahımı aldı. Vandalı var.
Öyle mi?
Blocking sight. Alarm bot out.
Spike'ımız nerede?
One enemy remaining. Spike down A.
Gitti video ya.
Match point.
Oh, look.
Fraud abone olun arkadaşlar. Like atın. Beni destekleyin. Gene A'da var 2-3 kişi. Duydum sesini.
Ha salak.
Ya inanılmaz, onu çaldın resmen, biliyor musun?
La öl be! Yapma bunu.
Düştü amına koyayım.
Last player standing.
Mermisi yok.
Aa.
Saçmaladınız ya.
Ah, swarm grenade out.
Geliyorlar bak.
Biliyor musun?
That's done.
A'ya gidecekler muhtemelen şimdi, sen buradasın ya.
Helal.
Got three.
Reload, reload hemen. Uzunda bir de altta muhtemelen. Uzundalar ikisi de.
Turret out.
Lan. Lan.
Imagine if I died right now. So funny.
One enemy remaining.
Helal, çöz.
Now four.
Vurdun. <laughs> Ah be.
Oh!
Canı sağ olsun.
Yakındı.
Helal.
Güzel oynadın.
Their tech is only as good as their skill. And there we have some beats.
Need a drop.
Ne yapsak? Ne yapsak?
Zırhsız operatör çektim arkadaşlar. Siz bunu asla yapmayın ama.
Aha.
Biz çok hızlı yendik o yüzden.
3A var.
One down.
Şurayı alıyorlar.
Deploying drone.
Blocking sight.
78 vurdum Berat.
Spike down A.
Aldın onu. <laughs>
Birini de ben de Neon'a 78 vurmuş.
Melisa bitirdin ya. Canlar az. Onu vurdun ya. Vurdun vurdun, oradan vurursun.
One enemy remaining.
Sonuncu içeride, koş vur. Bitti.
GG.
GG. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.